Efendim, bültenimize spor haberlerimizle devam ediyoruz. Eskişehirspor Cumartesi günü, 13 Aralık Cumartesi günü Kütahya Dumlupınar Stadyumunda Kütahyaspor'la karşılaşacak. Karşılaşmaya ilişkin bilet satışlarıyla ve fair play ruhuna ilişkin siyah kırmızılı yönetimden bir açıklama geldi. Bu açıklamayı aktaralım sizlere, taraftarlarımızın dikkatine. 13-12-2025 Cumartesi günü Kütahya Dumlupınar Stadyumunda oynanacak Kütahyaspor karşılaşmamız için deplasman tribününden kulübümüze toplam 365 adet bilet ayrılmıştır. İl Emniyet Müdürlüklerinin karşılıklı görüşmeleri sonucunda söz konusu biletler maç günü sabah saatlerinde Kütahya'dan temin edilerek Eskişehir Taraftarlar Birliği'ne teslim edilecektir. Açıklamasında bulunuyor Eskişehirspor Kulübü. Bizler de aktaralım. Bu arada maç kadrosuna da bakalım. Kimler yer alacak Kütahyaspor maçı kadrosu? Bora Göymen, Olcay Toplu, Sadullah Kabayel, Arda Baran Çubuk, Ozan İsmail Koç, Tayfun Tatlı, Eren Altıntaş, Batuhan Doğru Kıran, Akın Akman, Samet Can Yılmaz, İsmail Kulet, Emir Çelebi, Ozan Cörüt, Deniz Keskin, Taha Ağda, Bünyamin Dalkılıç, Kaan Kahraman, Cem Güzelbay, Ali Fırat Kasap, Kaan Baysal ve Fuat Gölbaşı isimlerinden oluşuyor Kütahyaspor maç kadrosu. Bu arada efendim, Eskişehirspor'u bekleyen 3 zorlu rakip var. Şimdi bu 3 zorlu rakibin puan durumuna bakalım.